Bilkent Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Hüseyin Can Aksoy ile birlikteyiz. Hoş geldiniz. Size sunumunuz ve çerezler hakkında bazı sorular sormak istiyorum. Çerez uygulamalarının kullanıcı dostu olması için uygulamada olması gerekenle bazen şirketler ters düşebiliyorlar. Bu konuda teoride olması gereken ve pratikte olan arasında yapılan uygulamalarla gördüğünüz en büyük farklar nelerdir?
Tabii şirketler çerezlerden büyük ölçüde faydalanıyorlar. Bir kısmı sunulan hizmetlerin sunulabilmesi bakımından zorunlu. Bazıları o web sitesinin iyileştirilmesi bakımından faydalı. Diğerleri ise reklam ve pazarlama amacıyla kullanılıyor. Bu da tabii ki ekonomik bir fayda sağlıyor bu şirketlere. O nedenle şirketler genel itibariyle çerezleri, kullanıcıları çerezleri kabul etmeye yönlendiriyorlar. Kullanıcılarsa tam aksine okumuyorlar aydınlatma metinlerini ve ya okumaksızın kabul ediyorlar ya da okumaksızın zaten çerez kötü bir şey algıları olduğu için reddediyorlar. Bu anlamda herhalde yapılması gereken şey kullanıcılara çerezlerin işlevleri bakımından açıkça bunların ne olduğunu açık, sade, anlaşılır bir dille net bir şekilde anlatmak ve çerezlerin daima kötü olmadığını, bunların aslında çok faydalı işlevleri de olduğunu kullanıcılara bildirmek. Böylece kullanıcılar özgür iradeleriyle çerezleri kabul edip etmeme imkanına sahip olabilirler ve ben inanıyorum ki bir kullanıcı hangi çerezin hangi amaçla kullanıldığını, işlevlerini anlarsa zaten birçok durumda özgür iradeyle çerezin kullanımını kabul edecektir. Endişesi olduğunda da bunları silebilecektir zaten tarayıcısından. Bu anlamda birazcık daha bilincin yükseltilmesi lazım diye düşünüyorum.
Peki şimdi yürürlükte olan mevzuata baktığınız zaman hem çerezleri kullanan hem kullanıcılar hem de GDPR'le uyum açısından değerlendirildiğinde sizce yapılması gereken değişiklikler var mıdır mevzuat üzerinde?
Çok teşekkür ediyorum. Bu fevkalade önemli konu çünkü hukukumuzda çerezlerle ilgili münhasır tek düzenleme Elektronik Haberleşme Kanunu'nda yer alıyor. Ve Elektronik Haberleşme Kanunu'nda sadece haberleşmenin zorunlu olmasına ilişkin bir istisna getirilmiş. Bunun dışında çerezlerin yalnızca açık rızayla işlenebileceği kabul edilmiş. Fakat bu düzenleme yalnızca Elektronik Haberleşme Kanunu özelinde ve işletmecileri kapsayan bir düzenleme. O nedenle aslında çerezler bu saydığım düzenleme dışında 6698 sayılı kanuna tabi ve bu kanundaysa özel hiçbir hüküm yok. Halbuki Avrupa Birliği düzenlemeleri böyle değil. Bir e-gizlilik direktifi var. Hatta e-gizlilik tüzüğünün 2023 yılında yürürlüğe girmesi bekleniyor. Orada demin saydığımın dışında çok fazla sayıda istisna getirilmiş. Piyasanın ihtiyacı olan, teknolojik gelişmeleri gözeten, veri sahiplerinin de menfaatlerini gözeten bir takım istisnalar getirilmiş. Bu anlamda bizim mevzuatımızın da güncellenmesi ve Avrupa Birliği düzenlemeleriyle uyumlaştırılması evleviyetle gerekiyor diye düşünüyorum.